Dostlar, hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Ben spiritüel danışman AstroCanan. Bugünkü deste seçte dileğim olacak mı diye soracağım arkadaşlar. Biliyorsunuz Sirius Güneş kavuşumu var ve oldukça etkili günlerden geçiyoruz. Şöyle ki antik dönemlerden beri insanlar Sirius Güneş kavuşumunda kaderin yazıldığına inanırlar ve şöyle derler. Sirius ve Güneş'in kavuşum yaptığı 2 Temmuz civarı, 2, 3, 4, 5 Temmuz civarı tüm dileklerimizin gerçek olacağına inanıyoruz ve dilekler tutuyoruz demişlerdir. Tarih bunu böyle yazar. Ezoterizmin tarihi. Şimdi arkadaşlar ben size de bugünlerde önemli dilekleriniz varsa kağıda yazın, yakın ya da kağıda yazıp suya atın ya da bir ağacın kovuğuna bırakın. Mutlaka olacaktır diyorum sizin ve bütünün hayrına. Ve kartlara sormak istedim. Hem Laro Tarot elimde hem de Marsilya Tarot'u elimde. Dileğiniz olacak mı? Önce Laro Tarot'la başlayacağım. Daha sonra Marsilya Tarot'una geçeceğim. Bakalım sizin için karıyorum sevgili dostlarım. Laro Tarot'u seçenler. 7 tane kart çektim Laro Tarot'u seçenler için. Evet, önemli dilekleriniz olduğunu görüyorum ve çoğunuz bir dilek tutmuşsunuz bile. Bugünlerin varlığından ya haberdarsınız ya bilmeden bir dilekler tutulmuş. Ve şöyle bir şey diyorum, o kadar zor bir ihtimal ki bunun olması. Bakınız, görüyor musunuz şuradan? Bir umut ışığı belirmiş. Sizin dualarınızın karşılığında Bereketle ilgili veya birliktelikle ilgili bir sıkıntı gideriliyor sevgili arkadaşlar. Ve bir yön bulmaya çalışıyorsunuz. En çok da gayretleriniz karşılık bulacak. Ve boşa giden emek, boşa giden zaman artık durmuş ve senin lehine işlemeye başlamış. Yeni bir başlangıç yapacağını, bunun çok hayırlı olacağını, dualarının duyulduğunu söyleyebilirim. Bir uçak seyahati yapabilirsin ya da farklı bir şehre gidebilirsin. Gayet güzel bir döngüden geçiyorsun. Az da olsa umudunu yeşermeye başlamış ve bakınız ikisi de aynı döngü. Kesinlikle yeniden kendini yaratacaksın. Bir imzalı kağıt alacaksın ve çok sevineceksin. Eğer aşkla ilgili bir dileğin varsa negatiflerden kurtulman lazım. Negatiflerden kurtulursan bu aşk yeniden yazılacak. Ama eğer şuradaki bakın negatiflerden kurtulmazsan aşağı doğru düşüş var. Enerjisini düşüreceksin. Sisteme yarım kalmışlık enerjisini vereceksin. O yüzden mücadele etmen lazım. Yapılan bir negatif enerji tılsım varsa bunu çözdürmen lazım. Ondan sonra işler yoluna girecek. Bakınız bir çift melek kanadı hem orada hem burada çıktı. Mücadele sonucu dileğini gerçekleştiriyorsun ama çok mücadele etmen gerekir. Hem yıldızının parlaması hem de ilişkinin düzeyli bir şekilde ilerlemesi için defalarca nokta koyduğun, yeniden başladığın bir işe tekrar kuşanacaksın, yollar yapacaksın. Hepsinden önemlisi aniden gelen maddi bolluğu hayatına çekeceksin. Dileğin olacak ama mücadele vermen lazım ve bu negatiften kurtulman lazım. Marcel Tarot'una geçiyorum aziz dostlarım. Evet, Marsilya Tarot'u neler söylüyor bakalım.
Evet, şu anda bazı işlerin tepetaklak gittiğini görüyorum sevgili arkadaşlarım. Özellikle ters gelen Tılsım Kralı diyor ki bize, şu anda beklemedeyim ve bir kısım maddi olanaklara kavuşmanın yanı sıra bir takım maddi olanaksızlıklar beni çok yoruyor diyor. Hemen sonrasında baktığımda sevgili dostlarım, kendinizi çok güçlü hissedeceğiniz günlerden geçeceksiniz ve bir yardım alacağınızı görüyorum. Gerek yapısal anlamda gerek ruhsal anlamda bir danışmanlık almanız size çok iyi getiriler ve mutlulukları taşıyacak. 3 gün 3 hafta içerisinde bir haber alıp sevineceksin sevgili arkadaşım. Ve aniden gelen haber seni o kadar çok sevince boğacak ki şu anda hareketsiz döngüden, bakınız, hareketsiz döngüden bir hareketli bir döneme geçilmiş. Görüyor musunuz? Döneminiz çok hareketli olacak. Şu anda kayıpların ve üzüntülerin arkasından büyük kazançlar elde edeceğini görüyorum. Saf, temiz ve ruhu güzel bir insanla bir beraberliğin olacak. Ve bu herkes tarafından onaylanacak. Özellikle ve özellikle dostlarım Başak, İkizler, Boğa ve Yay burçlarına ve dahi Oğlak burçlarına aşkta büyük şans veriyorum. Koç burçlarına, Aslan burçlarına ve Terazi, Akrep, Balık burçlarına kesinlikle işte başarı, büyük kazançlar gözüküyor. Çok az zaman kalmış Kova, Boğa burçlarının ve Yengeç burçlarının mutluluğu tatmasına. İçinde bulundukları döngüyü kırıyorlar kovalar, yengeçler ve boğalar. Arkadaşlar, ay evet, çok süper. İkisi de hareketli bir noktada buluşuyor. İki kişi sevgili arkadaşlar. Kesinlikle senin gönlüne göre bir aşkı tadacağını görüyorum. Dileklerin duyulmuş ve aynı zamanda bakınız işle ilgili gelişmeler, blokajların çözülmesi, aynı zamanda çok önemli bir gelişme, maddi manevi bolluk gözüküyor. Dileğin her ne ise şöyle önümüzdeki 3 dolunay içerisinde gerçekleşecek. Evlilik, iş bulma, her neyse dileğin aniden olacak ve deniz kenarında bazılarınızın evi olacak. Ay evet, gördüğünüz gibi çok süper yeni başlangıçlar yapacaksınız. İnsanların desteğini alacaksınız. Toplumsal kazançlarda sizi bir hayli güldürecek.
Evet, çok güzel bir Temmuz ayı olsun inşallah. Dileklerinizi tutmayı unutmayın. Güneş Sirius kavuşumunda bütün dilekleriniz inşallah kabul olacak sevgili dostlarım.